Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerle buluşmaktayım. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden dizi oyuncularının özel aşk dolu paylaşımlarından, sette olan kamera arkası eğlenceli fotoğraflardan, karelerden, yeni bölümde olan yepyeni paylaşımlarından kanalımda sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Paylaşımlardan memnun kalıp kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkürler.